Tekrar merhaba arkadaşlar. Halide Edip Adıvar'da kalmıştık. Halide Edip Adıvar'ın romanlarından bir diğeri ise e, Kalp Ağrısı adlı romanı. Kalp Ağrısı adlı romanda Halide Edip Adıvar e, özellikle aşk temalı bir romandır bu eserimiz. E, aşk üçgenleriyle doldurur diyebiliriz hemen hemen. Zeyno baş kahramanımızdır. Azize, Hasan, Saffet vardır. Zeyno kültürlü, eğitimli bir kızdır. En yakın arkadaşı Azize'dir. Zeyno Az- e, Hasan'a aşık olur fakat Azize canına kıyacak kadar Hasan'la evlenmek ister. Zeyno da e, arkadaşı için daha sonra bu aşktan ne yapar? Vazgeçer. Diğer bir eseri Yol Palas Cinayeti. Bunu da çizelim sevgili arkadaşlar. Ee, yine önemli romanlarından birisinin ismi Tatarcık romanıdır. Tatarcık romanında baş kahramanı bir öğretmendir arkadaşlar. Lale, e, Tatarcık lakaplı olan kişi Lale'dir. Eserin baş kahramanıdır. İngilizce öğretmenidir aynı zamanda. Bulunduğu köy İstanbul Poyrazköy'dür. Karadeniz kıyısına yakın bir yerde. Bulunduğu köyü biraz daha ileri taşımak için çabalar. Modernist bir yönü vardır. Köydeki, köydeki diğer insanlarla e, arasında çeşitli çatışmalar oluşmaktadır. E, bu anlamda Lale yani Tatarcık bir İngilizce öğretmen olarak modern kültür temsil etmekte. Osman Kaptar, Sungur Balta gibi diğer kahramanlarımız da vardır. Sonsuz Panayır, Zeyno'nun Oğlu, Akile Hanım Sokağı, Mevut Hüküm, bunlar da diğer romanları içerisinde söyleyebiliriz. Evet, Halide Edip Adıvar'ın diğer eserleri arkadaşlar. Dağa Çıkan Kurt, İzmir'den Bursa'ya, bunlar biliyorsunuz Tetkiki Mezalim Heyeti, Yakup Kadri, Falih Rıfkı, Mehmet Asım'la birlikte oluşturduğu öykülerdir. Harap Mabetler, Kubbede Kalan Hoş Bir Seda, bunlar da yine diğer eserleri içerisinde. Dağa Çıkan Kurt, e, bu öykü içerisinde yirmi küsur tane hikaye var. Öykülerin kahramanları Dağa Çıkan Kurt'ta hayvanlardır. E, Dağa Çıkan Kurt e, Türk'ü, Türklüğü sembolize etmektedir. Bunu da bu şekilde hatırlayalım. E, Maske ve Ruh, Kenan Çobanları da Halide Edip Adıvar'ın tiyatro türündeki diğer eserleridir. Evet, geçiyoruz. Reşat Nuri Güntekin. Reşat Nuri Güntekin'e sevgili arkadaşlar dört yıldız koyalım. Anadolu'nun birçok şehrinde öğretmen olarak çalışan bir şahsiyettir Reşat Nuri Güntekin e, ve bundan dolayı da Anadolu'yu yakından tanıma fırsatı e, bulan bir e, isim olarak karşımıza çıkmaktadır. E, roman, öykü, gezi, eleştiri, tiyatro türünde eserleri vardır. Evet, burayı da çizelim. İlk romanı bin dokuz yüz yirmi ikide yazdığı Çalıkuşu romanı yazara büyük bir prestij, ün kazandırmıştır. Ee, Çalıkuşu romanında bir öğretmen olan Feride'nin Anadolu'da yaşadığı zorluklar dile getirilmiştir. Romanın baş kahramanları Feride, Kamran, Munise, Hayrullah Efendi'dir. Feride Kamran'a aşıktır. Fakat aşkına karşılık bulamayınca Kamran'ın başka birisiyle nişanlanma durumunda İstanbul'u terk ediyor. Aşkını ondan sonra e, kalbinin derinliklerine gömerek Anadolu'da eğitim aşkıyla e, insanları e, kalkındırmaya çalışıyor. Bursa, Balıkesir, Çanakkale, İzmir romanda geçiyor. Feride'nin gittiği ilk köy, öğretmen olarak gittiği ilk köy Bursa Uludağ civarındaki Zeyniler Köyü'dür. Tabii ki burada e, eski kültürle Osmanlı eğitim sistemiyle Türkiye e, Cumhuriyet'in eğitim sistemini karşılaştırıyor. Aradaki farkları ortaya koyuyor. Feride her gittiği yerde e, genç olması, güzel olmasından dolayı başı dertten kurtulmuyor. En son ona babası yaşında olan Hayrullah Efendi kol kanat gererek Feride'yi sahipleniyor. Feride'nin günlüğünü ve hayat hikayesini bilen Hayrullah Efendi e, ölmeden önce Feride'ye e, bir kapalı zarf e, ve mektup vererek bunu Kamran'a teslim etmesini söylüyor. Kapalı zarfta Feride'nin günlüğü ve Kamran, e, Hayrullah Efendi'nin Kamran'ı nasıl sevdiği anlatıyor. Feride'nin nasıl sevdiği anlatılıyor. E, ve romanın sonunda Feride ile Kamran birbirine kavuşmuş olarak karşımıza çıkıyor. Evet, konuşma dilini, sade Türkçeyi etkin kullanan isimlerden birisi yine kimdir arkadaşlar söyleyelim. E, Reşat Nuri Güntekin'dir bu anlamda. Memleketin olumlu olumsuz durumlarını, insani ve ahlaki değerlerini, batıl inançlarını, yanlış batılılaşmayı ele alan bir şahsiyettir. Çalıkuşu romanından bahsettik. Çok önemli bir eser. Damga çiziyoruz. Bir kadın düşmanı çizelim. Yeşil Gece yine e, Reşat Nuri'nin önemli romanlarından birisidir. Romanın baş kahramanı Şahin Öğretmen'dir. Şahin Öğretmen aynı zamanda Kurtuluş Savaşı gazisidir ve savaştan sonra orada düşman, birin, Kurtuluş Savaşı'nda düşman belliydi. Düşmana karşı topla tüfekle mücadele etmek gerekiyordu. Uğrunda ölmek gerekiyordu. Fakat Cumhuriyet'ten sonra ikinci savaşımız başlıyor. Bu savaşta nedir? Cehaletle mücadeledir. Aydın'ın civarında, Aydın'ın köylerinde geçen bir romandır arkadaşlar. Şahin öğretmenin kişiliğinde Cumhuriyet'in yeni eğitim sistemi ve köydeki eski geleneği, kültürü devam ettiren, Osmanlı eğitim sistemini eleştiren bir roman tarzı dikkat çekmekte. Evet, e, Reşat Nuri Güntekin'in en önemli romanları içerisinde gösterilen romanlarından birisi de Yaprak Dökümü adlı eseridir. Yaprak Dökümü romanında sevgili arkadaşlar bir kuşak çatışması, kültürel yozlaşma, e, geleneksel değerlerin e, yok olması bunlar ele almaktadır. E, Özellikle e, romanın konusu dört kızı ve bir erkek çocuğu babası olan Ali Rıza Bey'in ailesinin dağılması, çocuklarının türlü sebeplerle yanlış yollara saparak kendi geleneklerine uymayan bir yaşama sürüklenmeleri anlatılmaktadır. Ali Rıza Bey, Şevket Ali Rıza Bey'in oğludur. Ferhunde ile evleniyor ve hayatı kararıyor. Çalıştığı bankayı soymak zorunda kalıyor maddi sıkıntıdan dolayı. Ferhunde Şevket'in hanımıdır. Eğlenceye düşkündür. Kızlarını da etkilemiştir. Fikret Ali Rıza Bey'in büyük kızıdır. Evin gidişatını beğenmeyerek dur bir adamla evlenir ve evden ayrılan bir şahsiyettir. Evet, Yaprak Dökümü bu anlamda önemli yapıtları içerisinde yer almakta. Çiziyoruz diğer eserde Dudaktan Kalbe, Kızılcık Dalları, Miskinler Tekkesi. Evet, bunlar da önemli yapıtlar içerisinde. Kavak Yelleri, Akşam Güneşi, Kan Davası, Eski Hastalık da arkadaşlar romanda hem Kurtuluş Savaşı'ndan yer yer kesitler sunmakta hem de Kurtuluş Savaşı sonrası Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki İstanbul'daki gençlerin yozlaşmış tavırlarını anlattığı bir eseridir. Ee, daha sonra buraya bir roman ilave edelim arkadaşlar. Acımak romanı da önemlidir. Acımak romanının baş kahramanı öğretmen Zehra'dır. Zehra hayatı boyunca sert, ondan sonra biraz vicdansız olarak dikkat çekmekte, babasından nefret etmekte. Fakat olayların gelişinde babasının e, vefat haberi üzerine İstanbul'a gidiyor. Babasından nefret etmesinin temel sebebi hayatı boyunca annesi babasının onu aldattığını, aile yuvasını yıktığını şeklinde babasını tamamen kötülemiştir. Babası da yıllardır bu konuda Zehra'ya bir şey söylememiştir. Zehra babasının vefatı üzerine babasının evine gider ve evinde babasının bir günlüğünü bulur. Günlüğü okuduğu zaman aslında burada e, babasına büyük haksızlık yaptığını, gerçek suçlunun annesi olduğunu fark eder ve babasına acıma duygusunu, e, acıma duygusuyla babasının ölümünden sonra itibaren acıma duygusunu kazandığı anlatılmıştır. Bu romanda baş kahramanı bir öğretmendir arkadaşlar. Evet, ya e, Reşat Nuri Güntekin'in öykü türünde Tanrı Misafiri, Leyla ile Mecnun, Olağan İşler, bunlar dikkat çeken öyküleridir. Özellikle bunları çizelim. Balıkesir Muhasebecisi çok başarılı bir tiyatro ederek dikkat çekmekte. Ee, Balıkesir'de e, mutlu mesut bir e, yaşam süren bir, bir muhasebecinin e, daha iyi bir şartta para kazanmak amacıyla İstanbul'a gelmesi üzerine aile değerleri, kendi değerleriyle çelişmesi e, ve e, paraya olan tutkunluğu e, ele alınmıştır bu eser içerisinde. Tanrı Dağı Ziyafeti diğer tiyatro eseri, bunu da çiziyoruz. E, onun dışında evet, diğer eserlerinden en çok dikkat çeken eseri Anadolu Notları. Reşat Nuri Güntekin Cumhuriyet döneminde birçok yerde Edebiyat Türkçe öğretmenliği ve Milli Eğitim Bakanlığı müfettişliği görevinde bulunduğu için bu anlamda Anadolu ile ilgili izlenimleri anlattığı önemli bir gezi türündeki yapıtımızdır.